Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 2023 asgari ücretin 8.506 lira olduğunu açıkladı.
Net asgari ücret inşallah 8.500 lira olarak aramızda mutabık kaldık.
Eskişehirli vatandaşlar mevcut şartlarda 8.500 liranın kendilerini tatmin etmediğini, önemli olanın alım gücünün yüksek olması olduğunu ifade etti.
Bence yani beni pek tatmin etmedi çünkü her şeye zam geliyor. Zam geldi mi yine hissetmeyeceğiz. Yani Profesör Özgür Demirtaş'ın dediği gibi 10 bin de olsa 11 bin TL de olsa hiçbir şey yapmayacak. Ev sahipleri kiraya zam yapacak. Ondan sonra işveren elindeki ürünlere zam yapacak. Yani işçi yine hiçbir şey hissetmeyecek. Yani önemli olan maaşlara zam yapılması değil, o maaşın satın alma gücü.
Daha sonra gelecek zamlar eğer etkileyecekse tabii ki iyi bir rakam ama
Alım gücünü yükseltir mi?
şu anda zannetmiyorum ya.
Ne yazık ki asgari ücretimiz şu an 12 bin lira olsa da bir süre sonra zaten piyasa onu tekrardan dengeleyecek ve alım gücü tekrardan o 12 bin lira seviyesine gelecektir. Günümüz insanı için çok ne yazık ki piyasa şartlarına uyum sağlamak biraz zor. Yapabilecekleri en iyi şey biraz ek işlerden bir şeyler kazanmak.
Aslında 10 bin olması lazım. Ben bir işveren olarak söylüyorum bunu. İnsanlarda bir gelir seviyesi yükselir, artarsa biz parakendecilerin işinin artacağını düşünüyoruz.
Düşük buluyorum ben. Hayırlı olsun öncelikle ama yani fiyatların böyle iki katı, üç katı olduğu dönemde de yani o rakam olması çok az. Ben hak eden bir 10 bin liranın üzerine bekliyordum yani.